Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ülkesinin ve Türkiye'nin ilerleyen yıllarda sadece bölgede değil global olarak da daha önemli rol oynayacağını belirtti. Dünyada devletlerin dostlukları karşılıklı menfaat ilişkilerine göre şekillenmektedir. Yaşanılan örneklere bakıldığı zaman menfaatler bitince dostluk da bitiyor. Menfaate dayanmayan ve dünyada eşi ve benzeri görülmemiş tek örnek Türkiye-Azerbaycan kardeşliği ve dostluğudur. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ'ın sembol şehri Şuşa'da düzenlenen dördüncü Sanayi Devrimi döneminde Yeni Medya başlıklı Global Medya Forumu'nun açılışında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Türkiye'nin kritik rolüne değindi. Konuşmasına Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkilere değinerek başlayan Aliyev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile kişisel dostluğunun bölgesel kalkınma ve istikrar için önemli bir faktör olduğunu söyledi. Aliyev, Türkiye ve Azerbaycan halkların ilişkisinin uzun süreli dostluk ve kardeşlik temelinde kurulduğunu, iki ülkenin bu temel üzerinde geliştiğini ve birbirini desteklendiğini dile getirdi. kırk dört günlük savaş döneminde kardeşlerimizin manevi desteğini hissettik. İkinci Karabağ Savaşı'nın ilk saatlerinden itibaren Türk halkı ve devletinin Azerbaycan ile omuz omuza olduğunu vurgulayan Aliyev, şöyle devam etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savaşın ilk saatlerinde yaptığı Azerbaycan yalnız değildir açıklaması bizim için büyük destek oldu. Biz, kırk dört günlük savaş döneminde kardeşlerimizin manevi desteğini hissettik. Erdoğan, birkaç kez açık şekilde Türkiye'nin tutumunu beyan etti. Diğer devlet yetkilileri de konuya ilişkin görüşlerini belirtti. Bu bizim için çok büyük siyasi ve manevi destek oldu. Aliyev, zafer sonrasında Türkiye ile Şuşa beyannamesini imzalayarak ilişkileri müttefiklik düzeyine yükselttiklerine işaret ederek, Şuşa beyannamesi devletlerimiz için büyük başarı ve servettir. Bu beyanname bizim için yeni ufuklar açtı, dedi. Kardeşim Erdoğan'ın yeniden seçileceğine hiçbir şüphem yoktu. Türkiye'de yapılan seçimlere de değinen Aliyev şöyle devam etti. Kardeşim Erdoğan'ın yeniden seçileceğine hiçbir şüphem yoktu. Çünkü o yirmi yıllık yönetimi döneminde ülkesine sadakatini defalarca göstermiştir. Bugün Türkiye, global lider ülkelerden biridir. Türkiye'nin uluslararası nüfuzu yıldan yıla artıyor. Azerbaycan'da, Türkiye'deki seçimlerin sonuçlarından memnun olmayan birisini bulmak çok zordur. Önümüzdeki beş yılda da sıkı işbirliğimizi sürdüreceğiz. Dünyada ve bölgede durumun değiştiğine dikkati çeken Aliyev şöyle konuştu. Güney Kafkasya'da durumu istikrara kavuşturmalıyız. Sürdürülebilir barış elde etmeliyiz. Gelecek için güvenlik temin edilmelidir. Hem global konularda hem de bölgemizde Türkiye'nin rolü çok önemlidir.
Türkiye, istikrar sağlayıcı rol oynuyor. Türkiye'nin politikası bölgesel istikrar ve güvenliğin temin edilmesine yöneliktir ve Azerbaycan bu politikayı takdir etmektedir. Aliyev, Erdoğan'ın Azerbaycan'a, kendisinin de Türkiye'ye yaptığı ziyaretlerden bahsederek, tüm konuları açıklamak istemiyorum fakat Azerbaycan ve Türkiye önümüzdeki yıllarda sadece bölgede değil global olarak daha önemli rol oynayacaktır, ifadelerini kullandı. Üç gün devam edecek forumda, elli ülkeden iki yüz elliden fazla katılımcı yer alıyor.